Ekrem Açıkel'den sert emeklilikte yaşa takılanlar açıklaması. Gazeteci Ekrem Açıkel, EYT ile ilgili önce rapor hazırlıyoruz, sonra herhangi bir çalışmamız yok diyen hükümeti eleştirdi. Biz üzerine soğuk su içmeyi düşünmüyoruz. 15 Mayıs'ta İstanbul'da miting var. Kaç kişi var görürsünüz açıklamasını yaptı. Ekrem Açıkel şu açıklamaları yaptı. Sözler havada kalmış olacak. 1. EYT ile ilgili çalışmalar yapılıyor dedik değil mi? Dendi. Akbaşoğlu ısrarla durduğu yeri tahkim ediyor. Önce bakıyoruz, araştırıyoruz, rapor filan. Sonra herhangi bir çalışmamız yok dedi. Gazeteci Ekrem Açıkel açıklamasının devamında biz üzerine soğuk su içmeyi düşünmüyoruz. 15 Mayıs'ta İstanbul'da miting var. Kaç milyon kişi olacak görürsünüz ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.